Selamlar sevgili dostlarım. Bir mini futbol videosu ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. bin abone ulaştığımız zaman abonelere özel bin T L'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Herkese iyi seyirler. Oo, kırmızıyı vurduk. Vay. Aman tanrım, ne kadar fazla ödüller verdi. Oo. Abi şu mini futbol niye böyle ya? Mini basketbol böyle değil yani. Mini futbol niye böyle, ben anlamış değilim yani. Ağızda da futbol oynuyorum diyorum, yok. Her şey zaten dünya kadar pahalanmış. Şuna bak ya, önceden üç yüz üç yüz verirdi, şimdi iki yüz yetmiş zar zor veriyor. Bir arkadaşımız abi formanı Galatasaray forması yapar mısın demiş. Ti. Tabii ki kardeşim yaparım. Hiç sorun değil. Galatasaray'da bir Türk takımı. Hiç sıkıntı yok. Şuradan sarı kırmızı harfi olur ya. Aynen öyle. Güzel sarı kırmızı da yaptık abi. Biz de hiçbir izleyicimizi kırmıyoruz dostlar. Lan oğlum bak geç şunu işte ya. Abi ne kadar saçma sapan yerlerden saçma sapan şeyler çıkıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Düzgünce bir oyuna girip oynamak istiyorum. Bir türlü nasip olmuyor. Aşırı yorgunum. Sabah kalktığım saatlerde çekiyorum arkadaşlar. Yani kötü oynarsam uykuluyum. Haberiniz olsun. dört beş bir. Oo. Ee, orta sahası büyük sıkıntı bunun ya. Aynen öyle. Lan bu şaka mı? Tövbe tövbe. Mesela şu adam niye kaleye gitti baba? Şu bizim adam niye kaleye gitti? Biri bana bunu söyleyebilir mi? Gerçekten mini futbol, yani yemin ederim şu adı izleyiciler beni izliyor diye oynuyorum seni. Yoksa hayatta oynamam ya. Gerçekten bak hayatta oynamam ya. Abi böyle rezil bir oyun olamaz ya. Şu an oynayamıyorum ben. Yemin ederim oynayamıyorum yani. Hani o kadar zor ki. Of. İyi şansa bir tane köşeyi yuvarladık ya.
Adam on kere kaydı anasını satayım. on kere faul yok. Ben adama bir kere kayınca hemen sarı kart işte kanka, belli ya. Bu bot ya. Yemin ederim bu bot ya. Oynayamıyorum abi ya. Top kontrolüme geçemiyor. Yani adam mesela karşıdaki rakibin dayanıklılık çubuğunu görmeliyiz abi. Mesela ben o adam dayanıklılık çubuğunu görmeliyim. Hani o yeşil çizgi var ya, depara bastığımda azalıyor. İşte ben rakip oyuncuların onu görmeliyim abi. Bahsettiğim çizgi şu. Bak. Bak bak gördün mü? Bak, bak bir anda nasıl beyaz oldu, azaldı. İşte ben o çizgiyi görmeliyim abi. Niye göremiyorum ben onu o oyuncularda, anlayabilmiş değilim bak. Uf, demir ya. Üf, yemin ederim demir olmasa ne olacak sonumuz? Vallahi Allah hayır eylesin. Vur oğlum. İşte böyle be. İşte böyle be. Beyler top saklayın. Top sakla, top sakla. Lan kay. Ne? Kaleciye bak. İşte böyle abi. İşte böyle be. Maç bitti hoca. Uf. iki sıfırdan üç iki abi. Geriden gelip topladım. İşte bot böyle yenilir. Uf, neymişsin sen ya Hans.
Ulan hayır. Geçemiyorum, geçemiyorum. Adam yani bir yürüyor, görmeniz lazım. Ödülleri aldı abi. Normalde mini futbolun bu şey Gold Pass'i alınır arkadaşlar. Gerçekten güzel Gold Pass'i ama şöyle bir sıkıntı var. Mini futbolun mekanikleri çok kötü. Gerçekten mekaniği bilmiyorum, kötü hani. Mesela gördüğünüz gibi ben mesela adama on kere kaydım. Belki dokuzu faul oldu. Adam bana on kere kaydı. Biri anca faul oldu. Neyse. Bu oyunu da eleştirdikten sonra güzel maç oldu bizim için. Dostlarım sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın.